Selamun Aleyküm. Aleyküm selam Sayın Cumhurbaşkanım. Buyur. Hoca, önce, Öncelikle tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Rabbim başarılarınızın artarak devamını nasip etsin. Amin. Amin. Daha önce de bu TRT'deki Kur'an-ı Kerim okuma yarışmasında ikincilik varmış galiba. Evet, Öyle sayın, mi? evet, sayın Cumhurbaşkanım. Ee, maşallah. Sen aslen Vanlı mısın? Evet Van Ercişliyim Sayın Cumhurbaşkanım. Ha Van elçisi Maşallah. Ee, şeye Sivas'a yerleşmen nereden oldu? Ee, hanım köylü olduk Sayın Cumhurbaşkanım. Aa, Allah senin iyi dini <laughs> Allah razı olsun Sayın Sizden Başkanım. Ne iş aldın yani? Aynen biraz öyle oldu Sayın Başkanım. Ne kadar oldu Van'a Şeye geleli Sivas'a? Sivas'a yaklaşık 5 yıl oldu Sayın Başkanım. 5 yıl. Evet. Allah yar yardımcımız olsun. Amin, amin. Hanımefendiye selam. Aleyküm Şu selam. Anda kaç çocuk var? Şu an ellerinizden öper. iki tane evladım var. Biri oğlan, biri kız. Maşallah. kaç Muhammed... yaşında? Biri üç buçuk yaşında Muhammed Arif. biri 1.5 bir buçuk yaşında Betül'ümüz var Sayın Cumhurbaşkanım. Of, of, of. Allah acılarını göstermesin inşallah. Amin, amin. Ne zaman döndün? Ee, dün döndüm Sayın Cumhurbaşkanım. Ee, güzel, güzel. <laughs> i̇nşallah daha sonra haberleşiriz. İnşallah. Allah yar yardımcımız olsun. Rabbim siz... siz de oradaki kardeşlerimize de çok çok selamlar söyleyin. Rabbim sizleri başımızdan eksik etmesin Sayın Cumhurbaşkanım. Yağol. Sesinizi Yağol. duymak bizim Yağol. için onurdur. Hürmet ediyorum. Ellerinizden öpüyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Ayırsın. Çok sağ olun. Yağol. Allah razı olsun.